Kıymetli Vakfıkebirliler, değerli meslektaşlarım, Türkiye'nin geleceği sevgili öğrencilerimiz, 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı'nın 99. yıl dönümü kutlama programına hoş geldiniz. Öyle bir meşale yaktın ki bize ey Atatürk, senin evladın olan artık izinden dönmez. Güneşin nuru söner de senin yaktığın ışık sönmez. Yaşamak için ölmek davasıdır hürriyet, yüz binlerce şehidin adıdır Cumhuriyet.
Sayın Kaymakamım, kutlama programını arz ediyorum. İlçe Kaymakamımız Sayın Doktor Hacı Arslan Uzan ve Belediye Başkan Vekilimiz Sayın Erol Bahadır tarafından öğrencilerin ve halkın bayramının kutlanması, saygı duruşu ve İstiklal Marşı, İlçe Kaymakamımız Sayın Doktor Hacı Arslan Uzan'ın günün anlam ve önemini belirten konuşmalarını yapması, Atatürk Ortaokulu öğrencileri tarafından şiirlerin okunması, Atatürk Ortaokulu öğrencilerinin sunacağı oratoryo, Atatürk Ortaokulu öğrencisinin türkülerini sunması, yarışma birincilerinin şiir ve kompozisyonlarını okuması, ödül töreni, Halk Eğitim Merkezi Müdürlüğü'nün halk oyunları ekibinin gösterilerini sunması, kapanış.
Atatürk diyor ki, Türk milleti bağımsız yaşamış ve bağımsızlığı var olmalarının yegane şartı olarak kabul etmiş cesur insanların torunlarıdır. Bu millet hiçbir zaman hür olmadan yaşamamıştır.
İlçe Kaymakamımız Sayın Doktor Hacı Arslan Uzan ve Belediye Başkan Vekilimiz Sayın Erol Bahadır halkımızın ve öğrencilerimizin bayramını kutlayacaklardır. Arz ederim.
Bayramınız kutlu olsun sevgili gençler. Bayramınız kutlu olsun sevgili gençler. Bayramınız kutlu olsun sevgili Vakfıkebirli hemşehrilerim.
Ellerde yine fenerler, bayraklar. İnsan kaynıyor caddeler, sokaklar. Bilinen bir türkü söyler dudaklar. Yaşasın, yaşasın bu cumhuriyet.
Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk, silah arkadaşları ve vatan uğruna şehit olmuş askerleri, güvenlik güçleri, tüm sivil şehitlerimizi rahmet ve şükranla anıyor. Sizleri onların manevi huzurlarında saygı duruşuna ve ardından Atatürk Ortaokulu Müzik Öğretmeni Arif Kılıç yönetiminde İstiklal Marşımızı söylemeye davet ediyorum.
Tüm gruplar hazır ol. Bayrak flama az. Dikkat. Bayrak flama al. Rahat.
Bu öyle bir ışık ki hiç sönmeyecek. Bu yola baş koyanlar geri dönmeyecek. İlelebet sürecek, bu sevda dinmeyecek. Bir dehanın peşinde kuruldu Cumhuriyet.
Günün anlam ve önemini belirten konuşmalarını yapmak üzere ilçe kaymakamımız Sayın Doktor Hacı Arslan Uzan'ı davet ediyorum, arz ederim.
Kıymetli protokol, muhterem Vakfıkebirliler. Bugün geçmişimizden aldığımız güçle, ezelden ebede büyük umutlar ve emin adımlarla birlik ve beraberlik içerisinde yürürken Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün Türk milletinin kaderine ve geleneklerine en uygun idare olarak ifade ettiği geleceğimizin teminatı, dirilişin sembolü Cumhuriyetimizin kuruluşunun 99. yılını kutlamanın gururunu ve coşkusunu hep birlikte yaşıyoruz. Bu anlamlı günde binlerce yıllık şanlı tarihimiz boyunca her dem yeniden doğuşlara ve şanlı yürüyüşlere imza atmış olan başta Cumhuriyetimizin kurucusu Büyük Atatürk ve onun kahraman silah arkadaşları olmak üzere şanlı ecdadımızı, kanlarıyla bu toprakları vatan yapan aziz şehitlerimizi, kahraman gazilerimizi rahmet, minnet ve şükranla yad ediyor. Vakfıkebirli hemşehrilerimin, yarınımız, umudumuz, sevgili çocuklarımızın ve gençlerimizin Cumhuriyet Bayramı'nı içtenlikle kutluyor. Sizleri en kalbi duygularla, sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Değerli Vakfıkebirliler, bilindiği üzere Cumhuriyetimiz 29 Ekim 1923 tarihinde, yani bundan 99 yıl önce bugün hakimiyet kayıtsız şartsız milletindir. İdare usulü halkın mukadderatını, geleceğini bizzat ve bilfiil idare etme esasına dayanır. Türkiye Devleti'nin hükümet şekli Cumhuriyettir ifadeleriyle ilan edilmiştir. O günden bugüne Cumhuriyetimiz aziz milletimizin tabiatına ve geleneklerine en uygun, yüksek ahlaki değer ve niteliklere dayanan, erdemli, faziletli insanlar yetiştiren, yeni ve sağlam esaslarıyla Türk milletinin istikbal yolunda hızla sağlam ilerleyen, halkın gelişimini ve yükselişini sağlayan, Birlik ve beraberlikten, bağımsızlık ve hürriyetten asla taviz vermeyen, çağdaş dünyada hak ettiği onurlu yeri alma kararlılığını tüm dünyaya gösteren çağdaş bir yönetim şekli olmuştur. İnanıyorum ki aziz milletimizin her bir ferdi, milletimizin küllerinden yeniden doğduğu bu özel günü büyük bir coşkuyla idrak etmekte, en samimi duygularla kutlamaktadır. Değerli Vakfıkebirliler, sevgili öğrenciler, tarih açık bir şekilde göstermiştir ki, Büyük Türk milletinin bekasının ve çağdaş dünyada hak ettiği yeri almasının yegane biçimi Cumhuriyettir. Yaşadığımız sıkıntılı günlerden sonra kanla, irfanla kurduğumuz Cumhuriyet sayesindedir ki, bugün haklı olarak büyük bir millet ve devlet olmanın gururunu yaşıyoruz. Büyük bir medeniyetin mirasçısı olan devletimiz kurulduğu günden bugüne hızla büyümüş ve özellikle son yıllarda kimsenin hayal dahi edemeyeceği dev projeler hayata geçirmiş, devletimiz ve milletimiz işbirliği içinde dünyanın en güçlü ekonomisine ve ordusuna sahip ülkeler arasına girmeyi başarmıştır. Elbette ki ulaşmamız gereken daha nice hedef, yapmamız gereken daha nice büyük işler vardır. Sahip olduğumuz misyon ve üzerinde yaşadığımız coğrafyanın politik ve stratejik önemi karşımıza sürekli iç ve dış düşmanları çıkarmıştır. Çıkarmaya da devam edecektir. Her ağacın kurdunun özünden olduğu gerçeğini iyi bilenler bizi dize düşürmek için elinden geleni ardına koymamaktadır. Lakin attığı adımlardan ve mücadelesinden geri durmak bu asil milletin bir vasfı değildir. Kirli oyunları boşa çıkaran feraset ve cesarete sahip bu millet, birlik ve beraberlik ruhu içerisinde düşmanın hain girişimlerini daima bertaraf etmiştir. Bugüne kadar olduğu gibi bugünden sonra da hainlerin üzerimizdeki planları bozulmaya mahkumdur. Çünkü bu milletin yüreği Akif'in toplu vurdukça sineler, onu top sindiremez dediği gibi her daim birlik ve beraberlikten yana olmuştur. Nitekim son olarak birçok dış ülkenin desteğiyle 15 Temmuz gecesi Fethullahçı terör örgütü tarafından gerçekleştirilen hain darbe girişimi ve ülkeyi bölme girişimi asil milletimizin ve devletine iradesine sahip çıkma kararlılığı sonucu geri püskürtülmüş ve bütün dünyaya çok önemli bir mesaj verilmiştir.
Kıymetli Vakfıkebirliler, yaşadığımız bu kritik coğrafyadaki mevcut tüm olumsuzluklara rağmen ortak tarih, ortak kader ve amaç birliğiyle vatandaşlık kimliği ilkelerine dayanan temeller üzerinde yükselen Cumhuriyetimiz sayesinde bu topraklar üzerinde yaşayanlar tasada ve kıvançta bir ve bütün olmada, ocağını ve aşını paylaşmada ne kadar kardeş olduğunu ortaya koymuş, dahası büyük bir millet devlet olmanın gereğini ecdadı gibi milyonları aşan vatansız insanlara kucağını açmış, dünyanın neresinde olursa olsun mazlumlara sahip çıkmış, zalimin karşısında olmuş, yakın bölgesine ve ötesine barış, adalet ve refahı yaymaya çalışmıştır. Bugün geldiğimiz noktadan daha aydınlık yarınlara ancak Cumhuriyetle varabildiğinin bilincinde olan Büyük Türk milleti, Cumhuriyet rejimiyle kıvançlıdır. Demokratik, laik, çağdaş, sosyal hukuk devleti olan Cumhuriyetimizin bizleri ulaştırdığı nokta hepimizi heyecan ve ümit vermekte, birlik ve beraberliğimizi pekiştirmekte, milletçe daha iri ve diri olma azmimizi yenilemektedir. Her yerde ve her ferdimizle milletçe devletimizin bekası, milletimizin refahı için çalışmaya, dünyanın gelişmiş ülkeleriyle her alanda yarışmaya ve evrensel insanlık değerlerinin savunulmasına öncülük etmeye, mazlumların yanında zalimlerin ve vatan hainlerinin ise karşısında olmaya her zamankinden daha fazla azimli ve kararlıyız. Bunun için gerekli olan güce, yeterli akla, birikime ve tecrübeye sahibiz. Bu duygu ve düşüncelerle başta Cumhuriyetimizin kurucusu Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk ve onun kahraman silah arkadaşları olmak üzere şanlı tarihimizin ölümsüz sembolleri olan aziz şehitlerimizi, kahraman gazilerimizi bir kez daha rahmet, minnet ve şükranla anıyorum. Büyük Türk milletinin ve siz değerli Vakfıkebirli hemşehrilerimin Cumhuriyet Bayramı'nı tekrar kutluyor. Nice güzel bayramlarda birlikte olmak dileğiyle sevgilerimi ve saygılarımı sunuyorum.
Gençler, cesaretimizi pekiştiren, sürdüren sizlersiniz. Siz almakta olduğunuz eğitim ve kültür ile insanlık ve uygarlığın